Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çiftçilik oyununun tam 14. bölümüyle karşınızdayım. Yani biraz fazla sık çekiyorum ama bu oyunu bitirmemiz lazım. Bir de herhalde 2. 3. 4. ada falan varmış. Birden fazla ada varmış. Arkadaşlar ama ben oraya bu adayı bitirince gideceğim. Mesela diyeceğim ki aa güzel para ediyormuş. Mesela diyeceğim ki burada herhalde 281 ada varmış. Biz daha 144'ünü açabildik. Diyeceğim mesela. Bu adayı bitireceğim. Çiftçilik oyunu final yazacağım. Hatta son yazayım, çiftçilik oyunu son. Sonra başka bir adaya geçeceğim. Oraya da şey yazacağım. Korku çiftliği. Herhalde korku çiftliği orası arkadaşlar. Şöyle gidelim. Nereye açabiliyoruz ki biz şu an? Şimdi inekle uğraşamayacağım. Şuradan bakalım. Bakalım 300.000. Burada bir işimiz yokmuş.
Bir tane kıyafetim kalmıştı, hem 2-3 tane çorabım kalmıştı.
Evet arkadaşlar.
Hiç kıyafetim falan.
Şuradan sarı balık yok, gelmiyor. Tuttum balığı. Hadi. Ada açabileceğimiz bir yere götür beni. 144 ada açmışız biz. 158 ada istiyor onun için. Allah'ım. Derinmek istiyorum. Şuradan bu ne? 1-3 diyor. 1 3. Doğru yaptım ama sikurbaz. Hepsini yapmam gerekmiyordu. Verdim şu adama. Fiyatları artmış galiba. Yok, artmamış. 190 verdi sandım bir an. Açılacak ada kalmadı la.
162 istiyor. Şurayı açabiliyoruz. Güzel. Burada ne var? Aa, işçi alabiliyoruz ama çok pahalı. Burayı yeni şey aldık. Şuradan şu ağacımızı sallayalım bence. Şu ağacımızı sallayalım. Şu adama da satalım. <clears throat> 44K güzel. Ocak farklı çıkışların oyları bölü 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 bölü. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Yaz, Yaz, Haziran. Evet, 44K paramız oldu yine. Bakalım kaç istiyor? 1.2K yani 1.2K'ymış. Portakal vallahi mükemmel bir şey. Bir tanesi 1.2K. Çok güzel para veriyor. Açabileceğimiz başka bir ada yok mu? Açabileceğimiz başka bir ada yok mu ya? Odalar çok pahalı oldu ya. Şuradan bakalım. 974 bin veriyor. Yakında alırım. Bakayım. Kaç vereceksin? 27K. Kötü. Allahu Ekber. Videoda ne yapabildik arkadaşlar? Söyler misiniz? Çok merak ediyorum. Bu videoda ne yapabildik? Devamını da diğer son ilk adamlarımın ambarına vereceğim. Çünkü alacak ada yok ya. Ada ada. İlk adamlar en önemlisi ama bence. Ücretsiz 5 seviye yapabiliyorum. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 yaptım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.